Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün yazdan kurutmuş olduğum kabak, patlıcan ve domatesle harika bir tarif hazırlıyorum. Sebzelerimi kuruturken tozlandığı için öncelikle bol suda yıkadım. Şimdi kabak ve patlıcanımı tenceremin içerisine alıyorum. İçerisine ben sıcak su ekledim. Soğuk su da ekleyip onunla da haşlayabilirsiniz. Ben çabuk kaynaması için bu şekilde yaptım. Kabak ve patlıcanımı on beş yirmi dakika kadar haşlayacağım. Domatesimi de sıcak suyla ıslatıyorum. Yumuşaması için onu da bir kenara aldım. Soğanımı yemeklik doğruyorum. Arkadaşlar bu arada ücretsiz YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Kabak ve patlıcanlarım pişti. Gördüğünüz gibi iki katına ulaştılar. Şimdi onları kevgirle içerisinden çıkarıyorum. Tavamın içerisine zeytinyağı ekleyip soğanlarımı alıyorum. Soğanlarımı kavuruyorum. Kavurduktan sonra da içerisine bir yemek kaşığı kadar salça ekliyorum. Onu da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Domatesimi ekleyip karıştırıyorum. Ben domatesimi doğramadım. Bütün olarak kullandım. Biraz daha küçültebilirsiniz dilerseniz. Kabak ve patlıcanımı da ekleyip kavuruyorum. Birkaç dakika kavurmanız yeterli. Arkadaşlar inanın tazelerinden daha lezzetli oluyor. Eğer yazdan e, bu şekilde sebzeler kurutmuyorsanız kurutmanızı tavsiye ederim. Bir diş de sarımsak ekliyorum. Sarımsağımı da şöyle bir karıştırıyorum. Çok az tuz ekliyorum. Tuzu az ekleyin çünkü sebzeleri kuruturken tuzla kurutuyoruz. Hala üzerinde tuz oluyor çünkü. Haşlarken birazı gitmiş oluyor. Onun için az tuz ekledim. Bir çay bardağı kadar su ekledikten sonra kapağını kapatıp on dakika kadar pişiriyorum. Yemeğim pişti arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıyorum. Dilerseniz bu şekilde, dilerseniz sarımsaklı yoğurtla e, harika oluyor. Her iki şekilde de güzel oluyor. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.